Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz bu Amerikan Philadelphia yarışlarında. Birinci koşusu plase başlangıcı Maiden'la başlatıyorlar. Altınoğlu safkan tecrübeli, grubun kaliteli atı normalde kazanması gerekir. 6. 5 sürpriz koşarı burada kalite puanı verdi. 2-8 ve yeni koşan bir safkan 1 ne yapacak, AGF'si ne durumda bilmiyorum. Bu tip atlardan da sürpriz gelir genelde, bir gibi atlar. Plaselerinize tercih edebilirsiniz 6'dan sonra. Normali 6'nın kazanması çok normal. Sürprizi 5 öncelikle. İkinci koşu satış dişi yarışı ve zor yarıştır. Dişi yarışı her zaman olduğu gibi. Kolaya çevirmeye çalışacağım ama 5 nolu safkan burada ben de favori koşuyor, kazanabilir mi koşuyor. Yaş avantajlı 3 safkandan biri. 6 ve 8 buranın diğer yaşlı safkanları. Avantajlı koşarlar bunlar. 8 sürpriz koşar, %7'lik bir at değil bu grupta. Kalite puanı iyi veriyor. 7 gene 3 bu arada 3'ü es geçmemem gerekir. Yani 5'ten sonrası 6, 3, 8 birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. 7 yeriniz varsa çok sürprizde. 1, 4, 2 ben de biraz geri planda çıkan safkanlar. Dişi yarışı olduğu için tek demek kolay değil ama kazanabilir. Hani risk etmek isteyen arkadaşlara ilk ayaktan 5'i öneririm. Zor bir yarıştı. Üçüncü koşu şartlı mücadele. Burada da 5 nolu safkan direkt favorim. Geçileceği rakibi de 2 olur. AGF'si bunun da yaş avantajı var. Favori olan 2 nolu safkan 5 eksik koşarsa 2 kazanır derim. Sürpriz atı 1 yeriniz varsa bu tip atlara dikkat edin. Ganyanı gelirler. Altılıları biraz yukarı çıkartırlar. 8, 4, 6 tamamen tercihen yazılması gereken safkanlar. 5, 2, 5 eksik koşarsa 2, sürprizi 1. Dördüncü koşu şartlı dişi. Burada çok güzel bir at var. 3 nolu safkan. 19 gün önce koşmuş bunlar. Bu üçüncü 1-2 yukarıdan 4 yaşında safkanlar kazanmışlar. Terse dönebilir bu yarış. 3 burayı kazanabilir. O kadar %5'lik bir at değil. Çok uzak yemediyse bu yarışında izlemedim ama 3 burada yarış görmüş bu sene. İkinci yarışında etkili olur ve grubu geçer. Bu da yaş avantajlı. 8-1 ve dördüncü çıkartmış oradan. Dördüncü kalmış. 6 burada sürpriz hala. Bu atlara dikkat etmenizi, kuponlarda bulundurmanızı öneririm.
Yani direkt 1-2, 8-1 AGF'lerine gitmemenizi direkt olarak öneririm bu koşuda. Dişi yarışı zaten. 5. koşu şartlı mücadele. 2 safkan ön planda. 8 tek olabilir. Rakibi de yarış görmüş 6 olur. O da AGF almış. Çok sürprizde 5'i öneririm. 8'in kazanması bana göre normal, geçilirse öncelikle 6'ya geçilir. Tarama atı 5 ve diğer atlar tabi varsa inandığınız. Bir 6. koşu satış gene. Satış koşusunda 1 nolu safkan. 2 tane ikincilikten sonra grubun kaliteli atı çıkıyor ve bu grubu bu yaş avantajıyla da geride bırakması, kazanması gerekir. Tek olabilir. Arkasından gelen bir at 2 nolu safkan 27 gün önce koştukları yarışta. Sanırım birlikteler de bunlar gene. 2 işte burada sürprizi yapacak safkan olur. Biri geçerse 2 geçer. Sonraki atlar tercih sebebi 3, 4 gibi atları tamamen tercihen sizlere bırakırım. 1-2 çıkmaması gerekir bunların dışına. Kazanacaksa tabii ki tek olacaksa 1. 7. koşu Stakes dişi 1 nolu safkan AGF kazancı yüksek, kaliteyi düşürmüş durumda ama gene de bu tip atlar gruplarda, grup yarışlarında favori çıkarlar, kazanabiliyorlar. Yani tek olabilir, itiraz etmem. Bu atı 2 safkan geçer. 4 ve 6 nolu safkanlar. İkisinden biri zorlayıp geçebilir. Gördüğüm bu, tablomdan çıkan bu. Yani biri tek atalım derseniz kabulüm. Sürpriz at yazalım derseniz de 4'ü ve 6'yı eklemenizi öneririm. Diğer atları önermeyeceğim. Varsa inandığınız eklemeyi yine size bırakırım. Philadelphia bugün bende böyle çıktı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.